Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bugün annemin göz kapağı ameliyatını vloglamak için geri döndüm. Birazdan saat 3.30'da, şu an saat 3, ameliyat olacak. O yüzden şimdi ona mikrofon uzatıp düşüncelerini almak istiyorum.
Evet, herkese merhaba. <laughs> Heyecanlıyım.
Nasıl ameliyat olmaya karar verdin?
Nasıl olmaya karar verdim? Aslında ani oldu. Ani bir şekilde bir sene önce göz kontrolüme gittiğimde göz kapaklarımdan da bahsetti doktor. İlerleyen yaşlarda yağ birikmesi olabileceğinden ve erken yaşta olunması durumunda iz kalmayacağından bahsetti. Bir senedir aklımdaydı. Ameliyatım yaklaşık 40 dakika sürecek. Lokal anestezi altında olacak. Konuşarak, sohbet ederek ağrının olmayacağını söyledi.
Ondan sonra peki ameliyattan sonra gözleri nasıl olacak? Kapalı mı olacak?
Yok, hayır. Sadece üstünde bandaj olacak. Yani günlük rutinime hemen geri döneceğim. İlk 3 gün işte evde kalmaya çalışacağım. Mikrop kapmasın diye. Yani kolay geçeceğini düşünüyorum.
Bu şekilde. İnşallah canım.
<laughs> Şimdi tabii dikişler olacak. İlk 3 gün sanırım evde ben pansuman yapacağım. Sonra tekrar gideceğim. Kontrol olacak. Doktorun söylediği tahmini işte 7-8 günde dikişlerin alınacağıdır. Yani 10 gün, aşağı yukarı 10 gün biraz süreç olacak.
10 günlük bir süreç yani bu.
Evet, 10 günlük bir süreç.
Evet. Annemi kasaba getirdim. <laughs> Gidiyor. Gel otur.
Fotoğraf
Evet arkadaşlar, annemi kasaba bıraktıktan sonra kendime kahve almaya geldim. Şu an kahvemi aldım, arabama oturdum. Birazdan tekrar kliniğe geçeceğim çünkü çok kısa bir işlem zaten, 30-40 dakika. Anneme buz verdiler. Biraz buz tuttu gözlerine. Ondan sonra birkaç çeşit krem bir şeyler sürdüler. Ağrı kesici içti. Zaten lokal dediydi. O iğne olacak işte gözüne. Lokal anestezi. Ondan sonra kesip içecekler diye düşünüyorum. Çıktığında annemin de söylediği gibi gözü açık olacak. Kapatmayacaklar. Bu işlemi anneannem de olduydu daha önce. Onu da kapatmadıydılar. Annemi de kapatmazlar diye düşünüyorum. Bu şekilde. Tek sıkıntımız sıcak olması havanın. Çok sıcak hava, çok güneş var. Umarım yani zorlanmaz, iz olmaz, ödem olmaz. Onun dışında şu an her şey güzel ilerliyor.
Evet, evimize geldik. Ameliyattan çıktım. Çok rahat geçti.
Gözlerim şöyle.
Bir ağrısızı bir şey.
Hayır hayır, hiçbir şey. Gayet rahat konuşarak geçti. Görmemde bir sıkıntı yok.
Ne hisseden şu an?
Yarın sabah bantlarımı çıkaracağım ve kremlemeye başlayacağım. Bir sonraki gün kontrole gideceğim. Sanırım bir hafta sonra da artık dikişler alınacak. Böyle gayet rahat.
Korkunç. Ne hisseden şu an, bir acısız bir şey?
Hayır, hiçbir şey yok. Hiç. Hiç ağrısızı yani yok.
Ben şimdi anamın ilacını almaya gidiyorum. Annemi gördüğünüz gibi kasaptan çıkardım. Kesildi. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz.